Efendim herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri yönetimlerinin pek hoşlanmadıkları iki sol lider tarafından yönetilen iki çok önemli ve büyük Latin Amerika ülkesinin yaptıkları ortak açıklamada bundan böyle ortak bir para birimine yöneleceklerini ifade etmeleri kuşkusuz Washington'daki bazılarını zıplatmış olabilir. Gerçi haberi veren Financial Times başta olmak üzere dünyanın önde gelen ekonomi yayın organları ve uzmanları böyle bir hedefin ulaşabilmesi için mesela avroyu örnek göstererek en az 35 yıl olduğunu falan söylüyorlar. Ama unuttukları bir şey var. İki Latin Amerika ülkesi yan yana ve sadece ikisi. Yani Avro'nun tabii ki yolculuğunu takdirle izliyoruz, izledik. Avrupalılar çok zor bir işi başardılar. Ortak bir merkez bankası ve ortak bir para biriminde birleşme inanılmaz zor bir öyküydü ve bence insanlık tarihinin en önemli öykülerinden birini oluşturuyor ama onun bu kadar karmaşık yapısıyla iki komşu ülkenin bir kararlılık göstermesi arasında ciddi farklar var. Niye ciddi farklar var? Zaten bu iki ülke toplam 28 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmine sahip, yani aldıkları verdikleriyle. Fakat sürekli olarak karşılarında yaşadıkları problem Amerikan doları. Yani Brezilya'nın reali ve Arjantin'in pezosu sürekli bir Amerikan doları çerçevesinde değişiklikler nedeniyle her iki tarafa da çok ciddi zararlar yükleyen bir kimlik taşıyor. Esasında yaptıkları ortak açıklamada ilk hedefin tabii ki yerel paralarla yürütülecek bir ticaret olduğu, fakat zaman içinde ve bu kısa bir zaman diliminde de bir ortak güney önce üretecekleri bir para olacağını ve bu paranın da bütün bir Güney Amerika ve Karayipler için ortak para olması, avro gibi, yani Avrupa'da avro neyse ortak bir para olmasına çalışacakları ve hedeflerini söylediler, hedeflediklerini söylediler. Şimdi bu Latin Amerika'yı kendi arka bahçesi olarak görüp yaklaşık 200-300 yıldır sömürmeye alışmış Amerikan emperyalizmi açısından pek de keyif verici bir gelişme değil.
Özellikle Brezilya'da yeniden Amerika Birleşik Devletleri'nin FETÖ'vari kurumlarla kurmuş olduğu bütün engellemelere ve satın alınmış savcıların sahte belgelere dayanan iddianameleriyle hapislere düşmüş olmasına rağmen 70 küsür yaşında Lula da Silva'nın yeniden bir sol lider olarak Brezilya'nın başına oturmuş olması bile Amerikan emperyalizmi için ciddi bir sorundu zaten. Fakat esas büyüyen sorun Brezilya'da Lula da Silva'nın başa geçmesiyle beraber iki büyük Latin Amerika ülkesi Brezilya ve Arjantin arasında başlayan müthiş bir entegrasyon. Size Lula da Silva'yı bugüne kadar çok anlattım. Yani Rio'nun arka sokaklarından yetişmiş bir sendika lideri olarak gelen ve ülkesini müthiş bir kredibiliteye, müthiş bir saygınlığa çıkardıktan sonra sahte bir takım belgelerle hapislere atılarak siyasi yaşamı sonlandırmaya çalışılmış. Fakat bütün davalardan aklandıktan sonra da halkı tarafından son seçimde faşist Juan Bolsonaro'ya karşı seçimi kazanması sağlanmış bir mümtaz şahsiyet. Ama Arjantin'den de biraz bahsetmem lazım. Çünkü Arjantin Cumhurbaşkanı Alberto Fernandez 2019 yılında %48 oyları alarak buraya seçildi. Peronist bir kaynak yoldan geliyor. Juan Perón 1895-1974 Arjantin'in bağımsızlıkçı, anti-emperyalist ve kimlik taşıyan ünlü lideri. Peronizm tıpkı Bolivarizm gibi, Venezuela'nın Bolivarist hareketi gibi Amerika Birleşik Devletleri nasıl bizim Mustafa Kemal Atatürk'ümüzden hoşlanmıyorlarsa Peron'dan da hoşlanmıyorlar, Simon Bolivar'dan da hoşlanmıyorlar. Bağımsızlıkçı kurtuluş savaşları veren veya bağımsızlıkçı kimlik taşıyan bütün liderlerden hoşlanmayan bir emperyalist yapılanmayla karşı karşıyayız. Nitekim Amerika'nın Brezilya'ya biçtiği rol çerçevesinde FETÖ'vari kumpaslarla seçimi kazanıp iş başına gelen, şu anda da Florida'da hayatını sürdürmekte olan Bolsonaro denilen faşist Alberto Fernandez'in yemin törenine katılmamış. Tam tersine niçin katılmadığı sorulduğu zaman da bu adamın Latin Amerika'ya Bolivarist yani devrimci, Genişleme getireceğine inandığım için ben bununla bu işi yapmayacağım falan demişti. O zaman Trump'ın özel temsilcisi Mauricio Claver Carone aynen şunu demişti. Biz bu Fernandez'in demokrasiyi mi yoksa bölgedeki Maduro veya ne bileyim diğer solcu liderler bazında bir takım diktatörleri mi Morales gibi destekliyor, onu anlamaya çalışıyoruz demişti. Yani Evo Morales biliyorsunuz Bolivya komşusu, darbe sonucu Arjantin'e sığındı. Bütün her şeyinden aklanıp tekrar ülkesine dönerken Alberto Fernandez Evo Morales'e yolculukta beraber oldu. Sınırda Bolivya'ya geçirdi ve o kadar sahip çıktı. Böyle bir sol lider. Şimdi iki sol lider Amerikan dolarından kurtulmanın yollarını arıyorlar. Yapabilirler mi? Yapabilirler. Niye? Çünkü Brezilya Arjantin'e göre çok güçlü biliyorsunuz. Dünyanın 12. ekonomisi, 1 trilyon 800 milyar dolarlık bir gayri safi milli hasılası var. Ve Amerika'da 3. sırada, dünya ekonomi sıralamasında 12. sırada bir ülke. Enflasyonu %5.4, Merkez Bankası döviz dolu. Gerçekten yani bayağı güçlü bir ekonomisi var. Gayri safi milli hasılası kişi başına 17.864 dolar. 280 milyar dolarlık ihracat yapıyor. 219 milyar dolarlık, yani cari açığı yok, tam tersine fazlası var. Böyle bir ülke. Tabii Arjantin ekonomisi tıpkı Türkiye gibi biraz zorluklar yaşayan ve hep böyle aynı dönemlerde krizler yaşayan bir yapıya sahip. 630 milyar dolarlık bir hacmi var. Dünyanın 24. sıralamasında gayri safi milli hasılası kişi başına 13.624 dolar, 55 milyar dolarlık ihracatı, 42 milyar dolarlık da ithalatı var. Böyle bir durumda gördüğümüz kadarıyla önce bir de tabii Arjantin'de bugünlerde %98 oranında enflasyon ve Arjantin pezosunun ciddi bir değer kaybıyla karşı karşıyalar. Şu anda Türkiye'nin yaşamakta olduğu ekonomik sorunların hemen hemen benzerlerinin yaşandığı bir dönem yaşıyor Arjantin. Peki böyle bir durumda ne olacak? Böyle bir durumda uzmanların söylediğine göre önce Brezilya reali ile Arjantin pezosunu belli bir noktada buluşturan bir denge katsayısı bulunacak. Ve bu çerçevede özellikle Arjantin'in yüksek enflasyon ve Değer kaybeden paraya dayalı sorunlarının aşılmasında bir ortaklık söz konusu olacak. Yerel paralarla bu yönde bir ticaretin hızlanacağı ifade ediliyor. Ve sonrasında adını da koymuşlar ortak para biriminin. Sur. Sur Portekiz lisanında güney demek. Yani South. O yüzden yapılan açıklamalara göre Brezilya ve Arjantin'in kuracağı bu para biriminin zaman içinde 33 Latin Amerika ve Karayip Devleti'nde, bunun içinde Küba'sı var, şusu var, busu var. Bu devletlerin ortak para birimi olması da hedefleniyor. Tıpkı avro gibi. Benim gördüğüm kadarıyla küresel finans sisteminin sözcüleri küçümser bir yaklaşım içindeler. Küçümsüyorlar. Fakat küçümsüyor olmaları bu gelişmenin olmayacağı anlamına geliyor mu? Hayır. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri özellikle Brezilya'da, daha sonra Paraguay'da vesairede, zaman zaman Venezuela'da yaptığı ataklarla Latin Amerika'da sol hareketlerden, Bolivarist veya Peronist hareketlerden kurtulacağını düşünüyordu. Olmadı. Tam tersine şu anda Latin Amerika büyük çoğunlukla sol ve bağımsızlıkçı kimlik taşıyan liderlerin kontrolünde. Gördüğümüz kadarıyla Amerikan emperyalizmi kendi güneyinden yaklaşmakta olan bir tsunami ile karşılaşacak. Bugünden yarına değil. Ama bunun ilk adımlarının bu şekilde atılmış olması bile, iki sol liderin ortaya çıkıp biz bu dolardan kurtulacağız demeleri bile çok önemli tarihi bir kırılma noktasıdır. Hoşça kalın.